Özcan Deniz'le ailesi arasındaki gerilim devam ederken ünlü sanatçının annesi Kadriye Deniz'le abisi Ercan Deniz kameralara sürpriz açıklamalarda bulundu. İşte haberimizin detayları.
Aslında nereye nereye diye sormuyorum da takılıp gidiyorum aşkı bulduğum anda.
Abisi Ercan Deniz salvolara devam ederken
Özcan'dan canını alırsın, parasını alamazsın.
annesi Kadriye Deniz zor günleri atlattık dedi.
Çok şükür o zor günleri atlattık.
Özcan Deniz'in abisi Ercan Deniz kardeşine hırsız derken annesi Kadriye Deniz büyük oğlunu susturmak için nasıl çaba sarf etti?
Hırsızlık yapan onlar, malımı çalan onlar.
Ercan tamam, onlara girme, onlara girme.
Anladın? Tamam ya, yani işte.
Özcan Deniz'in uzun süredir küs olduğu annesi Kadriye Deniz oğlunu nasıl affetti?
Kendi çoluk çocuğuyla ilgilenecek. Ercan da öyle. Ben de çok rahat edeceğim.
Aslında nereye nereye diye sormuyorum da takılıp gidiyorum aşkı bulduğum anda.
Son birkaç haftadır sessizdi Deniz ailesi. Tam sular duruldu derken Özcan Deniz abisi Ercan Deniz'in kendisini yeniden tehdit etmeye başladığı gerekçesiyle adliyeye gidip şikayette bulundu. Bir süre önce Ercan Deniz'le ilgili tedbir kararı aldıran Özcan Deniz, geçtiğimiz günlerde bir kez daha adliyeye gidip abisinin tehditlerinin sürdüğünü söyleyerek tedbir kararının uzatılmasını istedi. Eşinin ailesi tarafından istenmeyen gelin ilan edilen Samar Dadgar, kayınvalidesi Kadriye Deniz'den şiddet gördüğünü iddia etmişti. Özcan Deniz'in ilerleyen günlerde Samar Dadgar'ın bu iddiasını da mahkemeye taşımaya düşündüğü iddia edildi. Uzaklaştırma kararı aldığı abisi Ercan Deniz ve annesi Kadriye Deniz'le sorunları devam eden Özcan Deniz'in zor günlerinde sığındığı liman eşi Samar Dadgar oldu.
Samar Dadgar eşiyle çıktığı Avrupa tatilinden paylaşımlar yaparken hiçbir zaman sadece sen ya da ben olmadık, her zaman bizdik notuyla eşine duyduğu aşkı gözler önüne serdi. Ve bir son dakika gelişmesi. Özcan Deniz'in bir süredir kavgalı olduğu annesi Kadriye Deniz ve abisi Ercan Deniz önceki gün özel bir hastanenin girişinde görüntülendi.
Hiç hazır değilim. Doktora göre giyindim geldim yani.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kadriye Deniz bir süredir devam eden rahatsızlıkları nedeniyle hastaneye gelmişti ve tahlillerinin sonuçlarını almaya hazırlanıyordu.
Vallahi üç dört gündür hastane hastane geziyoruz.
Evet.
Bugünkü Ercan'ı tanıdığı bir doktor var.
Evet.
Bugün ona geldik. Bakalım ne cevap verecek. Ben de biraz hem e, heyecanlıyım hem üzülüyor. Yani Allah'tır, ne istemişse olacak.
Tahlil sonuçlarını alacağız.
Sonuç alacağız.
Bakalım neler oluyor diye üç dört gündür annem biraz ağır radyasyon aldı.
E, yatacak mıyım? Ameliyat olacak mıyım?
Evet.
Onları söyleyecekler bana.
Rahatsızlıklarının son birkaç yılda yaşadığı zor günlerin hatırası olduğunu dile getirdi Kadriye Deniz.
Zor günler yaşıyorsunuz.
Ee, zor günlerin hatırasıdır.
Bir süredir Aydın'da yaşayan ve ailesindeki sorunlar nedeniyle İstanbul'a geri dönme kararı alan Kadriye Deniz, iki oğluyla arasındaki sorunların çözülmeye başladığını müjdeledi.
İyi ki de İstanbul'a o an gelmişim. İyi ki yine buradayım. Yine iki oğlumla konuşurum, yatıştırıyorum. Her şey çok güzel olacak Allah'ın izniyle.
Kadriye Deniz sorunların bittiğini iddia etse de Ercan Deniz yine öfkeliydi kardeşine. Özcan Deniz'le protokol imzalandığı iddiasını soruyoruz abisine.
Ya, tabii ki onların hepsi artık anneme kurban olsun dedik. Protokol falan da hiçbir şey olmadı.
Hatırımı kırmadılar çok şükür.
Hiçbir şey de olmadı. Özcan'dan canını alırsın, parasını alamazsınız. Ama biz annemizi getirdik.
Onu artık tamam.
Buradayız. Yani yoksa hiçbir şey olmadı, bir şey de
Olsun, olsun.
Konuştunuz mu peki bu süreci?
değişmedi.
Ercan Deniz'in kardeşi Özcan Deniz'e dair sert sözleri devam edecekti ki araya Kadriye Deniz girdi. Anne yüreği oğulları arasındaki sorunların bitmesini istiyordu.
Annem ne diyorsa odur.
Ee, çıktı.
Annem ne diyorsa annem.
Ee, her şey çok yolunda. Ee, yani ödenecek şeyler ödenecek. Herkes kendi anahtarını, evini, villasını çok güzel kullanacak. Artık e, Özcan kendi çoluk çocuğuyla ilgilenecek. Ercan da öyle. Ben de çok rahat edeceğim.
Ama bir taraftan Özcan Deniz'le kavgasında büyük oğlu Ercan Deniz'in haklı olduğunu da söylemeden edemiyordu Kadriye Deniz.
Ercan'ı yatıştırıyoruz bir haftadır. Tabii ki Ercan kendince çok haklı durumlarda, evet.
Peki tüm bunların nedeni para mı? Magazin muhabirleri bu soruyu soruyor aileye.
Para başka bir şey.
E, ben paraya bağlamıyorum.
Aa, başka bir şey var.
Dört yıl oldu. Önce de para vardı. Önce de çalışıyorlardı. Aynı iki kardeş, aynı yer, aynı tabak, aynı yatak. Anlatmıştım zaten. Çok iyi bir aileydik. Hep böyleydik biz.
Mutlu aile tablosundan dört yılda nasıl bu hale geldiklerini şöyle özetliyor anne Kadriye Deniz.
Çarkımız biraz tersine döndü. İnşallah şimdi çark doğru yola yönlenecek.
Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar'ın şiddet iddiasına geliyor söz. İddiaya göre Kadriye Deniz, gelini olarak görmeyi hiçbir zaman istemediği Samar Dadgar'a şiddet uygulamıştı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu kadar saçma bir e, uzaklaştırma kararı yok. En son en büyük kız kardeşim de bana almış. Açıklaması bile yok.
Uzaklaştırma kararıyla ilgili Ercan Deniz'in de söyleyeceği şeyler var. Özcan Deniz'in abisi hem ünlü şarkıcının hem de diğer kardeşlerinin kendisiyle ilgili uzaklaştırma kararına sert tepki gösterirken araya giren Kadriye Deniz oğlunu yumuşatmaya çalışıyor.
Kim ki ben onlara uzaklaştırma alacağım? Kaç paralık insanlar ki uzaklaştırma alacağım? Hırsızlık yapan onlar, malımı çalan onlar, paramı yiyen onlar, annemi hasta eden onlar.
Tamam Ercan. Ercan tamam.
Anladın? Tamam ya, yani işte onun için de
Onlara girme, onlara girme. Olan oldu.
Her ailede olur böyle
aa dedik.
Olur, olur.
şeyler. Her ailede olur.
Hadi.
Bize de öyle denk geldi dört
Şimdi
Bugün başka bir gün.
yıldır.
inşallah iyi haber alırız.
Umarız Kadriye Deniz'in söylediği gibi Özcan Deniz'le ailesi arasındaki problemler bir nebze olsun hafifler ve aile arasındaki kavga son bulur.